Kendimize olan inancımızı artırmak, başkalarının bize olan inancını da güçlendirir. Kendine güven duymak, başarıya giden yolda atılan en önemli adımlardan biridir. Bu inanç, içsel bir güç kaynağıdır. Yeteneklerimizi geliştirmek için sürekli olarak pratik yapmalıyız. Öğrenme süreci, azim ve tutarlılıkla birleştiğinde gerçek bir dönüşüm yaratır. Her tekrar, bizi daha da ileriye taşır. Kendi potansiyelimizi keşfettiğimizde, daha iyi bir versiyonumuz olmaya başlarız. Geçmişle kıyaslandığımızda, sürekli bir gelişim süreci içinde ilerlediğimizi görürüz. Bu yolculuk, öz farkındalığımızı artırır. Fırsatları değerlendirin ve mükemmel olmayı beklemeyin. Hayat bir yolculuktur ve bu yolculuğu en iyi şekilde değerlendirmek bize birçok kapı açar. Her anı yeni bir fırsat olarak görmek önemlidir. Zihin yapınızı değiştirerek her durumu kolayca aşma yetisine sahip olabilirsiniz. Düşünce şeklinizi dönüştürdüğünüzde hayatınızı daha güzel ve anlamlı hale getirme gücünüz artar. Bu değişim sizi daha güçlü kılar. Her birey bu dünyada bir misyonla var. Herkesin kendine ait bir vizyonu bulunduğundan potansiyelinizi asla küçümsememelisiniz.